Yok yok ondan değil ben.
Ateş bakıyor.
Anne.
Ben biraz şey oldum, gideyim.
Çok güzel lazım.
Faryalı, gel de bir yüzünü görelim.
Faryalı, balığını ayırmıştın. Kızartıyorum.
Tereke koyundan çektim balıkları. Kaçırma derim.
Vallahi güzel balık.
Afiyet olsun.
İyi misin?
Vay. Hoş geldin Asım Kaptan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Abi. Nasılsın abi?
İyiyim koçum.
Şu sandalye çekeyim sana. Ne habersin? Ateş. Kelebek. Aslı.
Ne haber?
İyi. Ne güzel ya böyle masa kalabalık falan. Kupes mi o? Uzatsanıza.
Nefes.
Balığı da.
Kelebek. Nereye gitti? Bir şeye mi kızdı? Ne oldu, bir şey söyledi mi?
Anlamadım ki abla. İşim var dedi gitti.
Tamam canım.
Abi. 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 Bu Aslı meselesi. Nedir abi? Ne olmuş? Abi konuşmuşsunuz, anlatmış sana. Bakıyorum ben ona.
Kullanmayı öğren lan. Git şu boş arazide bir pratik pratik bir şey yap.
Deme öyle şeyler kardeşim.
Ulan ben sana canımı emanet ettim lan ayıcık.
Benim de canım o.
Ha. Kara Murat'a oğlum bir tane çakacağım sana buradan var bir diğer vuracak ha. Adam hasretme lan.
Ateş, çok kırıcı konuşuyorsun benimle.
Çünkü artık kız kardeşimle çıkıyorsun kardeşim. Geçmiş olsun sana.
E daha iyi değil mi? Yani daha çok özen göstermen gerekiyor.
Kelebek. Bak oğlum şansını zorluyorsun ha.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın.
Ne kadar çok uyumuşum ben ya.
Ha, doğru dürüst uyumadın ki. Sabaha kadar sayıklayıp durdun.
Saat kaç?
Senin saatle işin yok. Git biraz daha uyu.
Yok ya çok uyudum yeter. Ne dedim gece sayıklarken?
Ana baba dedin. Ne diyeceksin ki? Oy canım kızım benim.
Böcekçi Niko diyordun. Yunan balıkçı. Bir haber var mı?
Konuşamadım. Niko dün Suha Reis'i karşıya götürüvermiş.
Süha reisi. Kosa. Ne zaman?
Dün gece. Öyle dediler.
Süha Reis'le Faryalı abi uğraşıyorlar ama bana bir şey söylemiyorlar.
Kızım, Faryalı bilse ilk önce bana söylemez mi?
Söylemedi işte. Senden de kaçtı akşam, konuşmadı.
Her şeyin hayırlısı be kızım. Hı? Her şeyin hayırlısı.
Olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.